Bundan sonra Mahmud Efendi Hazretleri için de o imtihanlar arka arkaya gelmeye başlayacaktır. 4 Temmuz 1982 Üsküdar Müftüsü Hasan Ali Ünal öldürülmüş, bazılarının yanlış ifadeleri yüzünden başlayan ve 2,5 sene süren mahkeme neticesinde hakikat ortaya çıkmış, beraat yazılmıştır. Yıl 1985. Hanımlara irad ettiği bir vaazı laikliğe aykırı kılıfı uydurularak DGM'lik olmuş, ancak Cenab-ı Hak yine beraat nasip etmiştir. 8 yıl sonra o artık Kur'an ikliminin çorak gönülleri yeşertecek nurdan yağmurlarını taşıyan rahmet bulutudur. Kalbinde Kelamullah'ın nuru, ardında Ehlullah'ın tasarrufu, önünde Sünnetullah kılavuzu, sınırları aşıyor, tebliğ için İngiltere ve Almanya'ya sefere çıkıyordu. 25 Mayıs 1993. Çileli bir hastalık dönemi sonucunda muhtereme refikaları Zehra Hanımefendi rahmeti Rahman'a kavuştu. Ancak o yine Resul-i Zişan'ın sünnetine uyacak ve 26 Ağustos 1993'te hayat yolculuğuna Kahramanmaraş eşrafından Şeyh Mansur Baydemir Efendi'nin kızı Müşerref Hanım'la evlenerek devam edecekti. 1996 senesinde yaş haddinden emekli olmasıyla yıllardır hizmet ettiği Şeyhülislam İsmail Efendi Camii imamlığı görevi resmiyette sona erecek ama tebliğ vazifesi Refik-i Ala'dan davet gelinceye kadar devam edecekti.
Bismillah. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve salah innallaha ma'as sabirin. Ey müminler! Dünyada ve kabirde ve mahşerde çok büyük zorluklarla karşılaşacaksınız. Altından çıkamayacağınız işlerle karşılaşacaksınız. Benden yardım isteyin. Namazla ve sabırla. Ben sabredenlerle beraberim Allah buyuruyor. Diğer ayet-i celilede Estağfirullah, ud'uni estecib lekum. Dua edin bana, kabul edeyim sizin için. Bir hadis-i şerifinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yenzilu Rabbuna tebâreke ve teâlâ külle leyletin ilâ semâi dünyâ hîne yebkâ sülüsül leyli âhir. Ve yekûl men yed'ûni fe estecîbe lehu ve men yes'elni fe u'tiyehu ve men yestağfiruni fe ağfire lehu. Yani her gece gecenin üçte ikisi gecikleri kalınca Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri birinci kat semaya nüzul buyurur. Buyurur ki dua eden var mı kabul edeyim. Bir şey isteyen var mı vereyim. Mağfiret isteyen var mı mağfiret edeyim.
Bu haberlere dayanarak Mevla'dan isteyeceğimiz şey evvela Kur'an'ı düzen ihsan eyle bize. Kur'an'ı düzen ihsan eyle bize. Kur'an'ı düzen ihsan eyle bize.
17 Mayıs 1998. Onu elemlere gark eden en büyük hadiselerden biri, Çukurbostan Camii imamı, kıymetli damadı Hızır Ali Muradoğlu Hoca Efendi'nin İsmail Efendi Camii'nde tabancayla şehit edilmesidir. Hoca Efendi o sırada yeni intisap edenlere ilk virdini veriyordu. Bu hadise, sohbetlerin Sultan Selim Camii'nden İsmail Efendi Camii'ne intikal ettiği Mahut 28 Şubat sürecinde cereyan ediyordu. Bedelin büyüklüğü, davanın büyüklüğünün işaretiydi. Mahmud Efendi Hazretleri bu hadiseden bir süre sonra rahatsızlanınca 40 senedir sadıkane devam ettiği, hanımlara ve erkeklere yaptığı pazar ve pazartesi sohbetlerine ara vermek zorunda kaldı. Kalbindeki hüzünleri, elemleri teskin edecek tek şey Beytullah'a yüz sürmek, Ravza-i Mutahhara'da Resul-i Zişan'a selama durmaktı. 40 gün süren bu umre ziyaretinin ardından adeti üzere başta Şah-ı Nakşibend Hazretleri olmak üzere diğer meşayihi Kaddesallahu esrarahum ziyaret için ikinci defa Buhara, Semerkant ve Taşkent'e gitti. Damadının şehadetinden 5 sene sonra kalbinde kümelenen hüzün bulutları bu defa Kerime-i Muhteremesi Fatıma Hanım'ın vefatıyla çağlayıp taşacaktı. 2005 Şubat'ında yeni bir sefer görünüyordu. Maksat Hindistan'a gitmek, maksut bu yolun kandilleri İmam-ı Rabbani Ahmed el Faruk Serhendi Hazretleri ve sair meşayih-i kiramı ziyaret etmekti. O yıl fevkalade bir hadise olacaktı. Tarih Haziran 2005, yer Mekke-i Mükerreme. Dünyanın merkezi Kabe-i Muazzama. Mescid-i Haram, Beytullah'ın etrafında pervane olan 30 bin müridanın dualarıyla inliyordu. Bu ziyaret, bu umre bambaşkaydı. Zira bu hadise yüzyıllardır hiçbir şeyhe nasip olmamıştı. 3 Eylül 2006. Büyük imtihanlar devam ediyor. O gün kırılası eller İsmail Ağa Camii'nde Bayram Ali Öztürk Hoca Efendi'nin canına kastettiler. Şehadet muştusu tam tebliğ sırasında geliyor, eller dua için açıldığı esnada gök kapıları da şehidin pak ruhunu misafir etmek için açılıyordu.
Bu hadise damadı Hızır Efendi'nin şehadetinin ardından gelen ikinci elemli vakaydı. Ancak dudaklarından dökülen cümleler dava karşısındaki duruşuna şahitlik ediyordu. O, İslam sağ olsun demeye devam etti. O kendisini aradan çıkarmış, davasına canını siper etmiş ama ten kafesi de yorgun düşmüştü. Dava sırat-ı müstakim, davanın sahibi Hazreti Allah, bu yolun bu yüzyıldaki hadimlerin biri ise oydu. Hizmetten yorulmamış, memleketin dört bir tarafında yeniden irşat yollarına revan olmuştu. Çocukluğundan başlayıp 80 yaşlarına kadar, gece geç saatlere kadar kitap mütalaa eden, Şeyhi Ali Haydar Efendi'nin sulbümden gelen değil ama yolumdan gelen evladımdır diyerek taltif ettiği, İstanbul'da birçok imam, vaiz ve müftünün derin ilminden istifade ettiği Mahmud Efendi Hazretlerinin Kur'an-ı Kerim'i Arapçasından dahi okuyabilmenin ulaşılması çok zor bir iş olduğu ağır şartlar içerisinde 40-50 senelik kısa bir zaman zarfında erkekli kadınlı binlerce hoca, on binlerce talebe yetiştirmesi ve sünnet-i seniyeden şer'an ve şeklen taviz vermeyen ve milyonlarla ifade edilen erkek ve hanımların yetişmesine sebep olmasının her türlü takdirin fevkinde bir hizmet olduğu aşikardır.
Kendisini buraya davet ettik ama sağlık sebeplerinden dolayı meclisimize iştirak edemediler. Ama Efendi Hazretlerimiz her zaman bizim gönlümüzde. Biz Efendi Hazretlerimize sevdamız, bağlılığımız bir günlük veya bir aylık ya da bir yıllık değil, bir ömür de değil Efendi Hazretlerine sevdamız. Biz sonsuza kadar Efendi Hazretleri ile beraber olmayı, onun yolunda gitmeyi, onunla beraber sonsuza kadar birlikte olmayı gönül verdik. O yola başımızı koyduk. Yüce Rabbim onun kıymetini bilmeyi hepimize nasip etsin inşallah. Değerli misafirlerimiz, içimizde kıymetli hocalarımız var. Kendine ilme adamış, ilim yoluna vakfetmiş, ilim yolunda tebarüz etmiş değerli, kıymetli hocalarımız var. Mehmet Tali Hocam bizleri şereflendirdi. Ali Polat Hocam bizlere kısa bir selamlama konuşması yapacak. Onun için kendisini mikrofona davet ediyorum. Buyurun hocam.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem, Eşrâfü ümmeti hameletul Kur'an ve ashabul leyl. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifade buyurduğu, ümmetimin en şereflileri Kur'an'ı hamleden, Kur'an hizmetinde olan, öğrenen ve öğreten ve bir de onun muktezayı mucibince amel edip seherlerde uyanık olan diye tabir ettiği, ifade buyurduğu bir cemaatın, yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayrukum men taallemel Kur'ane ve allemeh diye ifade buyurduğu, ümmetin en hayırlısı olan hocaların ve talebelerinin beraber olduğu bir merasimde olmanın izzeti ve şerefi bizi hakikaten unutulmayacak bir mutluluğa sevk etmiştir. Yine İsmet Efendi babamız Kaddesallahu esrarahumul ali, aziz tefsir, hadis, ilmi kelamı, dahi ol fıkha alim bul selamı, görüşme ehli bid'at ile zulamı, seni berbat ider eyler merami. Firar et ehli bid'attan gidelim, cemali ba kemali seyredelim diye ifade buyurmuş olduğu, dünya ve dünyanın zilletinden kurtaran, ilim ve irfana talip olan, öğrenen ve öğreten kardeşlerimizin icazet merasimlerinde beraber olmak son derece bizleri mutlu ve bahtiyar etmiştir. Dolayısıyla biz acizane buraya icazet merasiminde icazetini almak isteyen kardeşlerimizi canı gönülden kutluyorum ve icazetini veren değerli hocamız Ali hocamızı canı gönülden tebrik ediyorum. Allah-u Teala hepsine ömür boyu Efendi Hazretlerinin yolunda, çizgisinde izzet ve şeref sahibi olabilmek niyet, amaç, aşk ve gayretleriyle Kur'an hizmetinde olmalarını Rabbimiz Teala Hazretlerinden niyaz ve temenni ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum, dualar ediyorum ve hepinizden de dualar bekliyorum. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Ali Polat hocamıza bizleri teşrif ettiği için ve konuşmalarından dolayı çok teşekkür ederim. Yüce Rabbim zat-ı hallerinden razı olsun. Efendi Hazretlerimizi hepimiz görmek isterdik. Ama bizleri Efendi Hazretleri hakkında bildirecek birinci ağzı, birinci ismi şimdi kürsüye davet ediyorum. Şefik Kocaman Hocam, buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in amma ba'd. Muhterem Müslümanlar, Mevla Teala meclisimizi mübarek ve müteyemmen eylesin. Efendi Hazretleri Kaddesallahu sirrahu malumunuz üzere 10 gün önce hastaneden çıktılar. Şu an sıhhatleri iyi olmakla birlikte henüz yorgunlukları geçmiş değil. Yorgun olmayaydı elbette buraya teşrif ederdi. Efendi Hazretlerimizin şeker hastalığı olmasına rağmen kendisi şöyle söylerdiler. İki baklavayı seviyorum. Birincisi nikah baklavası, ikincisi icazet baklavası. Efendi Hazretleri bunlardan yerdi. Normalde pek tatlı yemez ama bunları yerdi. Çünkü bunlarda büyük bereketler vardır, feyizler vardır. Efendi Hazretlerimiz burada olacaktı, olamadı. Lakin selamını ben size iletmiş oluyorum. Selamları var. Allahu Teala çok uzun ve bereketli ömürlerle muammer eylesin. Yokluğunu göstermesin. Şimdi ilmi icazet olması babında Efendi Hazretlerinin ilimle alakalı birkaç hadisesini nakledeyim, bitireyim. Zaten asıl maksat